Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Renan'la beraber Bil Bakalım oynayacağız. Ee, umarım seversiniz. O zaman videoya geçelim. Renan, söyleyeceğim bir şey var mı?
Bu arada e, abi herkes seçti bloğu koysun yere ama bakmak yok. Hile hiçbir şekilde yok.
Ha, tamam. Tamam, bak bakmak yok ama.
Tamam, bakmıyorum.
Ee, ben, ben hangisini seçeyim?
Hmm, seçelim abi. Zor olsun.
Ben hangisini seçeyim?
Ben buldum bile.
Hmm. Baştan böyle bu arada direkt bitirecek sorular sormayalım. Kolay başlayalım.
Zaten öyle.
Hmm. Ben bloğumu galiba seçtim. Ya da değiştirsem mi? Bakayım başka. Tamam ya, şey yapacağım. Tamam, ben bloğumu seçtim.
Tamam. Başladık.
Ee, ilk soruyu ben soruyorum. Sonra da sıra sıra gideceğiz.
Tamam.
Ee, senin bloğun mor renk içeriyor mu?
Yok, içermiyor.
Ama o zaman bu gider. Bu gider. Ee, ametist mor mu?
Metis mor, evet.
Tamam, o da gidiyor zaten. Şu e, yön şeyi mor mu?
Ne, mor mu?
O yön gösteren blok.
Bu da mor aynen.
Tamam, o da gidiyor. Tamam, sen soruyorsun.
Bloğun odun içeriyor mu?
Nasıl yani? Yapılışında mı?
Bu, evet, o, odunlu mu yani? Odun içeriyor mu?
Bir dakika, benim bir hayatta kalmayı geçip bakmam lazım ona.
Neden ki?
Oğlum ben hatırlamıyorum ki bloğun tarifini.
Kanka an- anlarsın direkt.
Ben tarifini hatırlamıyorum bloğun. Hemen bir hayatta kalmaya geçip bakacağım bir saniye.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Senin bloğun bileği taşı mı?
Yok.
He tamam.
Ama şimdi benim de bir tahmin yapmam lazım bu arada. Çünkü sen tahmin yaptın mı? Normal sıra bendeydi. O zaman ben de tahmin yapacağım. Ee, senin bloğun redstone mu? Maden olarak redstone.
Yok abi. Ama sen önce sen o şeyin odun içerdiğine baktın mı?
Odun içeriyor tarifinde, evet.
Oo tamam abi.
Ka e, bak senin bloğun şey değil değil mi?
Ben bayağı bir eledim abi.
Bak atıyorum şurayı görürsün. Ee, Beyza.
Yalnız ben bayağı bir blok ama bayağı bir blok eledim.
Bu değil değil mi? Bu değil değil mi? Attığım.
Attın mı?
Orada tamam.
O değil o değil. O değil.
Ee, soruyorum.
Bek tamam dur abi bir saniye beklesene.
Tamam.
Oo ben aşırı fazla blok eledim yalnız.
Oo, kötü oldu. Kanka.
Hem de baya baya ama baya baya baya.
Ya tamam. Sorumu sorayım mı?
Abi şunun yapılışına bir bakmam lazım kanka ya.
Tamam. Seni O P yapayım dur. Yaptım aga.
Nasıl yapılıyor abi? Bir hayatta kalma yapsana. Evet tamam.
O bunu da mı bilmiyorum.
Kopyaymış. Hı, tamam abi. Seninki odun içermiyordu herhalde.
O içeriyor.
<laughs> İçeriyordu tamam.
İşte
Güzel abi tamam. Başla o zaman abi.
ee, bloğun bir tam blok mu yoksa yarım mı?
Güzel. Yok tam da değil yarım da değil yani. Değişik. Ben bu arada bir yandan da eğiliyorum abi odun olmaya.
Ya blok bloğun tam blok mu? Sen onu söyle.
Ne?
Bloğun tam blok mu? Sen onu söyle.
Bloğum tam blok değil.
Tam blok değil. Ben de o zaman deli gibi eliyorum.
Evet, tam blok değil abi.
Ben, ben de hayvan gibi eliyorum o zaman.
Tam blok değil. Peki senin bloğunda
Dur bir saniye lan. Daha eliyorum dur. Sakin. Oo, ben de deli gibi eyledim bu arada. Örs tam blok mu?
ben bunların tahta içerdiğini nereden bileyim?
Örs tam blok mu?
Örs tam blok değil.
Tamam. Oo, ben şimdi bütün tam olanları kırıyorum. Benim ekranı görmen lazım. Lan dur. Dur, bu tam değildi. <coughs> Şunu geri aldım hemen, dur. Bu da tam. Sen de gittin.
Bambu odun muydu kanka?
Kan odun içeriyordu tarifinde.
Tamam abi.
Ben bu arada hayvan gibi eledim. Büyü masası tam blok mu?
Ne?
Büyü masası tam blok mu?
Büyü masası tam blok değil.
Tamam. Sor.
Şimdi senin bloğun tam bloku mu?
Evet.
Güzel. Bu arada
İskele tam blok mu bu arada? İskele tam blok mu?
kanka süsleme bloğu tam blok değil. Onu saymıyorum.
İskele değil mi? Tam.
İskele tam değil.
Tamam.
Boşluk var ya.
Okey.
Belki iskele tam, evet. İskele tam ya.
Tamam, iskeleyi de eliyorum.
İskele. İskele. Abi süsleme saksısı tam mı?
Değil.
Tamam o zaman. Ee, merdiven de tam değil herhalde.
Yani. Zahmet.
Merdiven gerçi
Değil oğlum.
tam değil.
Mer- merdiven tam değil.
Evet, tam değil. Yatak, tam, yatak tam değil herhalde.
Yani bir zahmet.
Tam değil. Merdiven de tam değil. İskele de tam değil aslında.
Kaan soruyorum mı?
Bekle dur aga. İskele tam mı?
Ya değil.
Tam o zaman. Evet abi sor bakalım.
Gerçi tam lan iskele.
İskele tam aga. Boş ver onu. İskele tam.
Tamam. Aga soruyorum.
Ananı yanlışlıkla bastım.
Ee,
Pardon. Tamam abi. Hadi.
dur bir saniye. Ee, bloğun yeşil içeriyor mu? Yeşil rengini içeriyor mu?
Yeşilli içermiyor.
Hiç bloğunda yeşil yok.
Yok abi.
O zaman yatak gidiyor. Şu bakır basamak gidiyor. End şeyi de gidiyor. Şu tabela mavi mi yeşil mi?
Tabela kanka o mavi. O mavi aga.
Tamam. Tamam. Sor.
Tamam. Şimdi soruyorum.
Sor.
Senin bloğunda red, yani senin bloğunun redstone'la bir ilgisi var mı?
Var mı? Var.
Aa, tamam o zaman olmayanları biliyorum. Bunların hiçbir alakası yok. Aa, pardon. Bakmadım hiçbir şeye. Vallahi bakmadım.
Aa, biliyorum zaten, ben seni görmedim bile.
Aga kitap kitaplıkta var mıydı redstone ya?
Bilmiyorum.
Gerçi o diğer kitaplıktaydı. Bunda değil abi. Neyse tamam. Şimdi kanka bende iki blok kaldı.
Oha.
Sor abi.
Ee, senin bloğun çalışma masasında üretiliyor mu?
Benim bloğum çalışma masasında üretiliyordur herhalde.
Bir baksana.
Üretiliyor kanka.
Bir bak.
Üretiliyor evet.
Üretiliyor mu? Tamam o zaman üretilen...
Üretiliyor. Bir bakayım kanka. Bekle bir bakayım ya.
Tamam.
Bir bakacağım abi, emin değilim.
Üretilmiyorsa işime gelir.
Şu an aslında ben tahmin edebilir miyim?
Yani evet edebilir.
Abi edilmiyor galiba ya. Bakayım.
Adını yaz. Crafting'i.
Allah Allah, niye çıkmıyor ki?
Edilmiyor mu?
Kanka Allah Allah, çıkmıyor adı.
Kan çıkmıyorsa üretilmiyor.
Üretilmiyor o zaman, tamam.
Tamam. Abi bu gitti.
Kanka şimdi ben tahmin edebilir miyim?
Dur, dur bir dakika. Şunları hemen bir eleyeyim. Bir saniye.
Tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum.
E.
Senin bloğun. Hmm, abi hangisini seçsem ya? Sen, senin bloğun piston mu?
Evet.
Vallahi mı?
Evet.
Oo abi. Aga sende daha bayağı blok var. Benimki de kanka süsleme saksısıydı.
<laughs> Ya.
Aa bunlara tıklayınca niye böyle oluyor lan?
Ya özelliği o. Neyse. O zaman kanka buradan çıkacağız. Ee, tekrar map'i kopyalayıp tekrar başlayacağız.
Evet aga o zaman bugün yani bu birinci parttı.
Kanka,
İkinci, ikinci partta şey yaparız.
aynen. İkinci partta tekrar oynayalım.
Neyse arkadaşlar o zaman e, bir sonraki videoda kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Ve
Bay bay.
bay bay.